Yatırımcı psikolojisi nedir? Nasıl kaybetmeyiz? Kaybetmeye mahkum muyuz? Borsa İstanbul'da ya da Forex piyasalarında ya da herhangi bir yerde yatırım yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Nasıl bir psikolojimiz var? Onu konuşacağız efendim. Bizlere Doktor Tuğberk Çitilci bu akşam aracılık edecek. O bizlere yardımcı olacak. Sanko Menkul Değerler Araştırma Müdürü bizlerle olacak. Onu sizlere buradan iletmiş olayım. Çok önemli, enteresan örneklerle yatırımcı psikolojisini anlatmaya ve anlamaya, hepimizin <laughs> psikolojisini anlamaya çalışacağız.
Öngörü yanılgısı. Ne oluyor? Piyasadaki en deneyimli, bu yurt dışı, yurt içi genel olarak en deneyimli de, en deneyimsizi de ben biliyordum diyor.
Ben tahmin etmiştim.
Ben borsanın yükseleceğini biliyordum. Tahmin demek şu, tahminle olasılık aynı şey değildir olasılık teorisi. Tahmin ve olasılık kavramları çok çok farklı bir şeydir. Bunun alt bir kalemi, yatırımcılarımızın yaptığı en büyük hata, fiyat ve değer kavramı. Şimdi fiyat nedir? Eski yani elektronik sisteme geçmediğini düşünün. Fiziksel hisse senetlerinin işlem yaptığını yapın. Fiyat o aldığınız hisse senedinin bir parça kağıdın fiyatıdır. Değer nedir? O firmanın yeniden kurulma maliyetidir. Firma ile fiyatla değer kavramları çok farklıdır. Yatırımcılarımız bunu çok karıştırıyorlar. Piyasanın ruhu olmaması mantığı buradan kaynaklı.